أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق.
Diyanete bağlı olan bir imamın arkasında namaz kılan adamın namazı batıldır. Bu kadar. Kılmış olduğu namaz boşa gitmiştir. Çünkü Müslümanın arkasında kılınmayan namaz batıl olan bir namazdır.
Şeyin dedi şeydir diyor, bu adam belki tövbe ediyor.
Belki. Belki de etmiyor. Yani şimdi İslam belki ile olmaz. Belki İslam zahire göre hükmeder. Yani şimdi belki dediğin zaman senin belkine karşı benim de belkim var. Belki de etmiyor. Mesela ne yapacağız? Olmaz.
Mesela böyle diyorsa imam, ben bilip bilmedim şirklerden dolayı.
O riya için geçerli. Yani o hadisin bir bütünü var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam önce riyayı anlatıyor, ikiyüzlülüğü anlatıyor. Ondan sonra sahabeye ondan korunacakları duayı öğretiyor. Yani Allah'ım bildiğimiz ve bilmediğimiz şirklerden bizi koru diye. Kasıt ne burada? Küçük şirk, insanı dinden çıkarmayan şirk. Büyük şirk insanı dinden çıkardığı için, küfür insanı dinden çıkardığı için tekrardan geri dine dönebilmek için tövbe etmek gerekiyor. Yani o şirkten, o küfürden tövbe edeceksin. İslam dinine tekrardan geri döneceksin. Ancak bu şekilde İslam'a dönebilirsin. Tamam?
Namaz var.
Kıldığı namaz batıldır. Tabi tabi tabi. Müslümanın arkasında kılınmayan namaz batıldır.
Onunla ilgili bir de bir şey sorayım hatta.
Buyur.
Yani onun üzerine tövbe etmesi gerekiyor değil mi?
Tabi tabi.
Yani o yaptığı fiil.
Yaptığı fiilden tövbe etmesi lazım.
Tam tövbe etti. Kabul.
Neden tövbe etti?
Mesela bir fiil işledi.
Bak şimdi tövbenin üç tane şartı var.
Mesela onun üzerine tövbe etti.
Tamam. Bak tövbenin üç tane şartı var. Bir, pişmanlık. Et-tevbetun nedem. Tövbe pişmanlıktır. Pişman olacaksın yaptığında. İki, o günahı terk edeceksin. O günahı terk edeceksin.
Tövbe nasıl?
Mesela diyelim ki içki içiyorsun. Bir elinde içki, bir elinde estağfirullah olmaz. Önce içkiyi atacaksın, ondan sonra estağfirullah diyeceksin. Tamam? Günahı terk edeceksin. Zina yaparken zinadan tövbe ettim denmez. Önce zinayı terk edeceksin. Ondan sonra kumar masasında kağıt oynarken bir taraftan kağıt atıp bir taraftan estağfirullah desen sana hiçbir faydası olmaz. Önce kumarı terk edeceksin, ondan sonra tövbe edeceksin. Tamam? Üçüncü şartı ise tövbenin kişinin bir daha o günaha dönmemek için azmetmesi. Yani azmedeceksin. İnşallah ben diyeceksin bir daha bu günaha dönmeyeceğim. Şimdi imamlar, yani yaşadığımız ülkedeki imamlar neden dolayı küfre giriyorlar? Sebep? Çünkü imam olacak oldukları zaman imza atıyorlar. Neye imza atıyorlar? Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımıza vesaire, anayasaya bağlı kalacağımıza diye küfür metnini imzalıyorlar.
Yani bunu kalbiyle yapmasa
Biz şimdi bak kalp dediğinde yani herkes gelir der ki Ayşe teyzenin acısıyla benim kalbim yıkandı. Şimdi biz herkesin kalbi temiz olmaz. Kim yıkadı kalbini temiz oldu diye. Allah'a isyan eden kalp nasıl temiz olsun? Sana soruyorum. Yani şimdi adam akşama kadar içiyor. Hayatında namaz yok. Kadın kız her türlü pislik var, benim kalbim temiz diyor. Ya Allah seni helak etsin. Bu kadar günahın içerisinde kalp temizliği olabilir mi? Mümkün değil. Peygamberimiz diyor kul günah işlediğinde her günaha bir tane siyah nokta konur kalbine. Allah Resulü senin kalbin simsiyah diyor. Sen de benim kalbim bembeyaz. Ya onu yalanlayacağım, seni doğrulayacağım. Ya seni yalanlayacağım, Resulullah'ı doğrulayacağım. Allah muhafaza. Şüphesiz ki Allah Resulü doğru söylemiştir. Ha bu kezzap da yalan söylemiştir. Doğru mu? Bu günahı terk edecek birincisi. Nasıl olacak bu? İmamlığı bırakacak. Ya imamlığı bırakacak. Diyecek ki çünkü onun kendisiyle dinden çıktığı şey bu. İmamlığı bırakacak. İki, bakın asıl meseleyi söylüyorum. Önemli olan meseleyi. İmamlar varlıklarıyla bu sistemi insanların gözünde meşrulaştırıyorlar. İmza atmış atmamış onu bir kenara koy. İmam varlığıyla, imam olmasıyla bu sistemi insanların gözünde meşrulaştırıyor. Nasıl? Mesela siz kime davet yaparsanız yapın, İslam'ı anlatın, tevhidi anlatın. İlk duyduğunuz şeylerden biri şu. Peki bu kadar imam, bu kadar cami, bu adamlar niye bunları anlatmıyorlar? Bak imamın bir şey yapmasına gerek yok ha. İmam orada namaz kıldırıyor sadece. Fakat oradaki varlığı insanların Allah'ın dininden sapması için bir sebep olaraktan yeter. E nasıl bir insan bulunduğu konumla insanları Allah'ın dininden saptıracak? Mümkün değil. Ne yapacak o zaman imam? Bir, tövbe edecek, imamlığı terk edecek. Tamam, oldu.
Yani o yaptığı küfürde tövbe etti. Diyorsun ki yani tövbe etti, bırakması gerekiyor.
Tamam.
Yani şeyi söylemediği için işte söylediğimiz gibi bu bunları söylemediği için.
Tamam. Tabi.
Yani bunları söylemesi gerekiyor.
Tabi.
Ama onu da tövbe etti, komple bırakması gerekiyor.
Tabi çünkü küfür sebebi o meslek zaten. Onu terk edecek ki tövbesi yerine gelmiş olsun. Şimdi mesela örnek veriyorum. Sen kumar oynadın diye günah işlediğinde kumar masasındayken tövbe yapsan olur mu?
Yok yok, başka küfür, o küfür üzerine tövbe etti bak. İmza atmış ya ama tövbe etti.
Tamam. Küfrün sebebi ne? İmza. İmzayı terk edecek. Yani orada mesela onu küfre sokan şey imza ve imamlık mesleği, iki tane. Doğru mu?
Yemindir.
Yemin. O mesleğe devam etmesine sebep olan o ikisi. O ikisi ortadan kalktığında mesleğin de ortadan kalkması lazım. Ve mesleğe devam ederken nasıl o tövbe etmiş olacak?
Hocam ara bir soru sorayım. Böyle bir şey duydum da bir imam vardı Adana'da. <clears throat> Yani bu İslam'ı ishar ediyor. Camide de tevhidi anlatıyor. Yani bunu da bırakması şartı var mı?
Yani hutbede de İslam anlatıyor.
Tevhid.
Hatta ondan sonra zaten bırakıp cihada gidiyor.
Yani ben orasını bilmiyorum. Hani böyle bir durum var mıdır? Yani ne olur hükmü vesaire. Hani biraz daha
Yani yakın bir zamanda oldu yani.
kapalı bir mesele olduğu için biraz daha hani böyle net bir hüküm söylemeyeceğim. Hani bu adam Müslümandır, Müslüman değildir diye Allahu alem. Fakat yaptığı kesinlikle doğru değil. Mesela ben bir örnek vereyim. Bizim vefat eden bir kardeşimiz var Diyarbakır'da. Ben bir ara gittim geldim, bu imam olmuş. Ahmet abi söylüyorum. Allah azze ve celle rahmetiyle muamele etsin. Tanıyor muydunuz siz Ahmet abi?
Ben tanıyorum.
Tamam. Gittim geldim, imam olmuş bu. Geldim, sen bana telefonda bir arkadaş söylemişti. Geldim dedim sen ne yaptın? Dedi ki işte şöyle anlatıyorum, böyle anlatıyorum. Anlattı ne yaptığına dair. Ben de ona dedim ki bak sen imamlığı bırakmadığın müddetçe benim ile senin aranda hiçbir şey yoktur. Hiçbir kardeşlik, mardeşlik, hiçbir bağ yoktur diye gittim. Birkaç defa bana telefon etti, cevap vermedim. Yani kaldırmadım telefonu o zaman. Allah hamdolsun şeyi bıraktı. Yani bırakmam mı lazım dedi, bırakacaksın dedim, bıraktı. Bu bıraktıktan sonra bir gün konuşurken şey anlatıyor bana. Diyor ki işte Dicle Üniversitesi'nden doktorlar geliyordu. Bilmem nereden kim geliyordu. Ben esnafa kağıt dağıttığım için esnaf geliyordu. Ben de ona dedim ki Ahmet abi bak şimdi sen bıraktın, yeni gelen kafir onları işte saptırıyor. Şimdi sen sonuçta o adamları camiye bağladın. O adamlar seni sevdiklerinden dolayı, sen onlarla ilgilendiğin için camiye geldiler. A sen gittin, şimdiki Nurcu da onlara diyaloğu anlatıyor. Yani veyahut da AK Parti'nin faziletlerini onlara. Yani hiçbir şekilde bak bu sistem onların elinde olan bir sistem olduğu için ve Müslümanlar çok fazla çalışıyorlar. Yani insanları toparlayabilmek için, bir arada tutabilmek için çok çalışıyorlar. Halk Müslümanları seviyor o çabadan dolayı. Senin oradan tayinin çıkıyor, aha sana şey, kafirin elinde hazır saptırılacak, camiye gönülden bağlı olan bir grup. Müslüman böyle bir şeye sebebiyet vermemesi lazım. Onun için hani senin dediğin suret daha kapalı. Yani özellikle tekfir ahkamını konuşabilmek çok zor. Fakat ama her halükarda kesinlikle doğru olan bir şey değil yani.
Hocam bir şey daha sorayım mı? Konuyla ilgili. Mesela Abdullah Hoca diyor ki müşrik de olsa arkasına kılınır ama tekrarlayacaksın namazı. <laughs> Bazı alimler diyor yani bak. O söylüyor ama diyor ki bazı alimler diyor.
Bak o ne zaman?
Kılınır ama bir daha tekrarlayacaksın.
Tamam doğru. Bak şimdi bazen hani Ali radıyallahu anh ile hariciler tartıştığında Ali radıyallahu anh onlara diyor ki kelimetu hakkin uride bihel batil. Söylediğiniz söz doğrudur. Fakat siz bununla batıl olan bir şeyi kastediyorsunuz. Tamam? Şimdi sözü yerli yerinde kullanırsan hakla hakkı kastetmiş olursun. Hak sözü yanlış yerde kullanırsan hak sözle batıl manayı murad etmiş olursun. O nerede geçerli? Şey yapalım, şeyleri açalım, klimaları açalım. O nerede geçerli? Mesela diyelim ki İslam devletinde yaşıyorsun.
Camiler var. Camilerde bir tane diyelim ki pis bir adam var. Onu imam yapmışlar. Sen gidip camide namaz kılmadığın zaman seni harici olarak adlandıracaklar. Yani devlete kafa kaldıran, sisteme kafa kaldıran harici. İşte bu durumda fitne çıkacak. Hah. İmam Ahmed demiş ki gidin namazınızı kılın sonra evinize gidin iade edin. Tamam. Şimdi sen Türkiye'de namaz kılmadığında sana harici mi diyorlar? Mescide gitmediğinde devlete kafa kaldırdın mı diyorlar misal yok. Bilakis sen gidip mescitte insanlarla namaz kıldığında fitne oluyor, tevhidle şirk birbirine karışıyor. Sen gidip mescitte namaz kıldığın zaman muvahhid kim, müşrik kim, tevhid ne, zulüm ne hepsi birbirine karışıyor. Bak selefin söylemiş olduğu bir sözü alıp, selefin söylemiş olduğu bir yanlış yerde kullanaraktan doğru kelimeyle batıl mananın murad edilmesi budur işte. Söz doğru fakat yanlış yerde kullanılıyor.
İmam Ahmet bunu söylüyor.
Tabi. İmam Ahmed söylüyor, Süfyan-ı Sevri söylüyor, başka bir sürü seleften alim söylüyor.
Bu demiş kılınır ama bu zaman için geçerli.
Bu zaman içinde niye? Dediğim gibi bak fark var. İslam devleti ile küfür devleti arasında fark var. Aynısını bak, aynı alimler Ubeydiler döneminde, yani devletin komple kafir olduğu dönemlerde adam demiş ki bırakın o camide imamın arkasında namaz kılmak. O camilerde imamlık yapıp hutbe verenler bile kafirdir. Maliki alimleri böyle fetva vermişler. Niye? Ubeydileri meşrulaştırdığı için. Yani fetva ve orada minbere çıktığı zaman Ubeydileri meşrulaştırmış oluyor. Tertibul Medarik isimli kitapta Kadı İyaz Maliki alimlerinden naklediyor. Kayravan alimlerinden naklediyor. Ubeydiler başa geldiğinde, Ubeydiler kim? Kendilerine Müslüman diyorlar. Fakat açıkça küfür amelleri işledikleri için alimler onları tekfir etmişler. Onların camilerinde hutbe okuyanları bile onları meşrulaştırdıkları için İslam alimleri tekfir etmişler. Adam demiş 10 tane okum olsa 9 tanesini Ubeydilere, bir tanesini Yahudi Hristiyanlara atardım diye. 10 tane okum olsa 9'unu Ubeydilere, bir tanesini Yahudi Hristiyanlara atardım diye. Sebep? Çünkü bunlar zahiren kendilerini İslam'a nispet ettikleri için insanların kafası daha çok karışıyor. Anlaşıldı? Fakat diğeri bir İslam devleti var. Dediğim gibi İslam devletinde bir tane itikadı bozuk adam imam olur. Senin ona karşı çıkman İslam devletine karşı çıkmak anlamına gelir. Yani bir cüzden dolayı bir bütünü yok saymış olursun. Bu da ayaklanmalara, fitneye, kan dökülmesine neden olur. Orada gidersin namazını kılarsın, evine dönersin tekrardan iade edersin.
Mesela şimdi ben de öyle Allah'ın yoluna çıktım mesela. Mesela cuma namazı kılmadım. Misal. Hicret etmeye gücüm de vardı. Hicret etmedim. Allah Teala bunun yüzünden beni cehenneme atabilir mi? Yani hiç bak, cuma farz ya. Burada kılmadım.
Yani hani ben atar mısını atmaz mısını bilmem. Allahu alem. O Allah'ın elinde. Fakat şunu diyebilirim. Cuma peygamberimize farz olduğu halde Mekke'de yıllarca peygamberimiz cuma namazını kılmadı. Hicret etmiş sahabesine mektup yazdı. Siz cuma namazını kılın dedi. Kendisi de hicret ettikten sonra cuma namazını kıldı. Doğru mu? Yani ha demek ki cuma farz olduğunda ve şartları yerine gelmediğinde Allah Resulü dahi cuma namazını kılmamışsa herhalde Allah kendi Resulüne azap edecek değil veya Allah'ın Resulü Allah'ın azap edeceği bir şeyi işleyecek değildir. Doğru mu?
Yani hicret etsek daha iyi olur.
Nasıl? Tabii ki hicret edilecek bir yurt varsa Müslümanları kabul eden elbette hicret etmek, Müslüman da dinini yaşayamıyorsa hicret etmek Müslümanın üzerine farz olur o halde.
Peki Kabe'de şu anda biz bize soruyorlar, hocalar camilere gidiyorsunuz, imamların arkasında durmuyorsunuz. Peki hacca veya umreye gitmediğinde Kabe'de ne yapacaksınız? Orada önünün
İmamların arkasında mı? Yok. Yani gidiyoruz da kılmıyoruz da. <laughs> Şimdi niye? Çünkü Kabe'nin imamları, yani Mescid-i Nebevi'nin imamlarıyla Mescid-i Haram'ın imamları özellikle seçilen insanlar. Vasıfları da sisteme bağlı, kralı öven, işte Müslümanlar hakkında konuşan, onlara harici diyen ve benzeri. Onun için oranın imamlarının buranın imamlarından çok fazla bir farkı yok tağutu destekleme anlamında. Onlar da tağutun destekçilerinde. Doğru mu? Öyle olunca da onların arkasında namaz kılmayacağız. Bunda da bir şey yok, bir beis yok. Yani Karamita kim biliyorsunuz? Karamita Hicri 3. yüzyılda mı Kabe'yi muhasara altına alıyorlar. Batıni bir grup bunlar. Hiç kimse arkalarından namaz kılmıyor. Yani o gün Karamita Kabe'yi şey etmişti, işgal etmişti. Bugün Ali Suud ümmetin Ebu Rigalleri Kabe'yi işgal etmiş. O da işgalci, bu da işgalci. Yani sen mesela Filistin'i işgal eden Yahudinin arkasına gidip namaz kılıyor musun? Haşa. He. Filistin'i işgal, Mescid-i Aksa'yı işgal eden Yahudi ile Kabe'yi işgal eden Ali Suud arasında ne fark var? Vallahi bunlar onlardan daha tehlikeli. Yani Allah'ın dininde Ali Suud bunlardan daha, en azından Yahudinin Yahudiliği belli. Yahudinin kime hizmet ettiği belli misal. Fakat bunlar bir, bakın çok dikkat edin, buraya çok dikkat edin ama Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün sınırları kim çizmiş? İngiltere çizmiş. Doğru mu? Sınırları çizen kim? İngiltere. Peki İngiltere kimin küçük yavrusu? Amerika'nın. Yani bugün Amerika, o günkü İngiltere. İngiltere sonradan Amerikalaştı tabiri caizse. Her yerde laiklik var. Sadece Suudi Arabistan'da şeriat var. Allah. Yani bu kafir her yere laik olacaksınız dedi. Bir tane Atatürk getirdi, bir tane Mussolini getirdi, bir tane Hitler getirdi, bir tane bilmem kimi getirdi. Ya İncil yani Hristiyanım diyen, ya Yahudiyim diyen, ya Müslümanım diyenlerin hepsini katlettiler. Hepiniz laik olacaksınız dediler. Suudi Arabistan'da da şeriat olacak dediler.
Bir düşün. Öyle mi? Yani ya diyeceğiz bu İngiltere çok merhametliydi. Dedi ki yani bu Müslümanların merkezidir burası. Bu Müslümanlar kendi merkezinde kötü duruma düşmesinler. Biz bunlara şeriatı verelim. Ya bu şeye inanacağız buna ya da diyeceğiz ki burada çok ciddi bir şey var. Çok ciddi bir mesele var. İşte ciddi mesele ne? Ümmet uyanmasın diye. Bakın yıllardır mesela bizim gündemimizde Mescid-i Aksa var. Müslümanlar Mescid-i Aksa için bağırdıkları, çağırdıkları kadar Kabe için bağırıp çağırsalardı, bu mescid, yani kafir Mescid-i Aksa'yı sevdiğinden dolayı bize meydanları açmıyor ha. Yani açılın, açıyorum size meydanları, gelin bağırın. Filistin, bir ruh, bir dem, müşarif, bir e. Kafir bizi sevdiğinden, Mescid-i Aksa'yı değerli gördüğünden dolayı değil. Millet gözünü Mescid-i Haram'a dikmesin diye. Millet gözünü Mescid-i Haram'a dikmesin diye bizim önümüze yapay bir tane şey koydular. Yapay bir mesele koydular. Biz onunla şey yapıyoruz, onunla uğraşıyoruz. Doğru mu? Ümmetin bağrına saplanan hançer İsrail'dir dediler. Yalan. Bu ümmetin bağrına saplanan hançer Ali Suud'dur. Çünkü Ali Suud'un bu ümmete yaptığı zararı daha henüz hiç kimse bu ümmete vermemiştir. Niye peki? Çünkü adam Kabe'ye gidiyor, şeriat var, her taraftan peçeli kadınlar, sakallı adamlar, imamlar Kur'an okurken hüngür hüngür ağlıyorlar falan. Ümmet uyanmasın diye. Ve o merkez eğer ümmetin eline geçerse var ya, o merkez ümmetin eline geç. Bir düşünsene, mesela hac döneminde gelen insanlar, dünyanın dört bir tarafına tevhid yayılacak. Sırf hani Ali Şeriatı kendisi yani iyi bir insan olmasa da onun bir tezi var. Yani sosyolojik anlamda dine karşı din tezi. Yani baktın ki bir adamı dinden alıkoyamıyorsun, karşısına koy bir tane din, senin dininle meşgul olsun, gerçek dine şey yapmasın. Öyle mi? Onlar da bizim önümüze Suud'da bir din koydular, Suud'un dinini koydular. Ta ki biz gerçek dini görmeyelim diye. Dine karşı din stratejisini uyguladılar. Öyle mi? Onun için yani orası belki Müslümanların en çok dikkat etmesi gereken belamlığın, küfrün en büyük merkezi. Yani şöyle düşünün. Mesela diyoruz küfrün başı Amerika. Herkes bas bas bağırıyor. Amerika ekonomik olarak kaçıncı bitişini yaşadı? Kim Amerika'yı tekrardan dirilten kim? Amerika'ya can veren kim? Amerika'ya ruh veren kim? Suudi Arabistan. Adam 60 milyar doları bir kerede verip bütün bozuk silahların hepsini aldı. Doğru mu? Bu bir kerede bildiğimiz bir şey. 60 milyar dolar verip bütün bu 60 milyar dolarla adamlar kendi ekonomilerini tekrardan kalkındırdılar. Gidin Suud'a, her tarafta Amerikan ürünleri var. Ümmetin bütün serveti Amerika'ya şey yapıyor, akıyor. Yani bak, petrol Allah'ın en büyük nimeti. Zaten Allah Kur'an'da hep o bölgeyi bereketli kıldığını söylüyor ya.
Petrol en büyük nimet. Para ya, yerin dibinden para çıkıyor düşün. Yani farz et senin bir kuyun var, kovayı daldırıyorsun para çıkıyor. Allah böyle bir nimet vermiş onlara. Petrolün varilini misal yok pahasına Amerika'ya satıyorlar. Onu da aldıkları silahla, o bozuk silahlarla hiç denemedikleri yerin altında çürüyen silahlara karşılık sayıyorlar. Bir de borçlu çıkıyorlar üstüne. Bütün yatırımları ümmete gelen para Amerikan bankalarında kalıyor. Bu paranın faiziyle Amerikan bankaları ayakta duruyor. Ümmetin böğrüne saplanmış hançer, Allah'ın bereketini ve servetini yiyen İsrail'den önce Ali Suud'dur. Doğru mu? Onun için Müslümanların oraya, oranın imamlarına, oranın tağutlarına, normal yerlerin tağutlarına buğz ettiklerinden çok daha fazla buğz etmeleri gerekiyor. Buyurun.
Dediniz ya her şey Amerikan malı. Oraya gittiğim zaman çok dikkat ettim. Tuvaletteki taharet musluğunun üzerinde dahi USA yazıyor.
<laughs> Doğrudur.
Yani bu dedim yani taharet musluğu bile USA, Amerikan malı. Bırakın Kabe'de fetva merkezi var. Oraya kasten bir soru sordum. Yani bize sordum.
Tamam.
Dedim, işte iki sorun var dedim size. Birincisi dedim Mikat mahallenin orada Tenim diye bir yer var. Oradan Mikat oraya ihrama giriyorum.
Tamam.
Onu sordum yani Arapça, İngilizce çat pat anlaştık. Hatta Türkleri biz çok seviyoruz falan dedi.
Tamam.
Dedim Tenim caiz yecüz dedi la yecüz. Caiz değil dedi. Adam işte ihram dedi.
Tamam.
Anlaştık. İkinci sorum dedim demokrasi, komünizm, bunlar işte Türkiye'de Tayyip Erdoğan falan. Ya bu küfür, bilmiyorum, kafir. Dedik seni anlamıyorum dedi. Git dedi bana tercüme getir.
Tamam.
Bir daha sordum. Dedi, anlamıyorum, git tercüme getir.
Tamam. Tamam, doğrudur, doğrudur. Ben bir ara şeydeyken, itikaftayken bir tane hocayla tanıştık. Hoca gerçekten alim ama. Yani zaten Ezher'in fetva kurulunda. Tabii ben hemen buna şey attım. Yani altından girdim, üstünden girdim. Ders yaparız ederiz, yok vaktim yok ama yaparız yaparız. Velhasıl şeyi kopardık. Ders yapar, fıkıh dersi yapacağız hocayla. Şimdi hoca ders yapıyor. İkindi vaktinden sonra böyle ders anlatıyor. Hocanın karşısında oturduk. Hocam dedim bir soru soracağım size. Dedi buyur. Dedim şimdi İmam Tahavi akidesinde diyor ki biz Müslümanları günahla tekfir etmeyiz. Yani biz hiçbir Müslümanı günahla tekfir etmeyiz. Dedi tamam. Dedim fakat şerh edenler, geçmiş alimler başka şekilde şerh ediyorlar. Bizim zamanımızda yaşayanlar başka şekilde şerh ediyorlar. Yani onlar diyor ki burada günahtan kasıt haramlardır. Günümüzde ben Elbani'yi kastediyorum tabii. Diyorlar ki ameli anlamda hiç kimse küfre... Yahu dedi bir bakın adam Türkiye'den gelmiş bize nasıl sor... Şimdi övüyor sözde beni. 15 dakika övdü, soruyu kaynattı kalktı. <laughs> Soruyu kaynattı kalktı gitti. İşte Osmanlı'nın torunları ta işte oradan kalkmışlar gelmişler, öğrencilerine kızıyor. Siz böyle ilmi meseleleri sormazsınız falan, bak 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 falan. Nasıl güzel anlattı falan. Ve tabii ben anladım adamın şeyin derdini. 15 dakika beni övdü. 15 dakika sonra orada şeyi kaynattı. Kalktı gitti. Cevap tabii soru cevapsız havada kalmış oldu. Onun için onlar öyle. Yani hesaplarına gelmese anlamıyorlar veyahut da konuyu değiştiriyorlar.
Yani taksiye bindim Mısır'da. Yani çok güzel anlaşıyoruz. Diyorum ben de sana taksi şoförüyüm. İşte diyor burası Medine'nin kullandıkları bahçeler Medine'de diyor. Çok güzel anlattı, anlaştık. Kralın resmini gördüm. O resim var.
Tamam.
Dedim bak dedim bu kral dedim mümin mi, fasık mı, facir mi, kafir mi? Hangisi dedim? Ma'arif dedi. Bir daha dedim anlayayım diye ma'arif diye ma'arif.
Tamam.
Sen anlamıyorsun.
Tamam. Şimdi şeylerde, Arap ülkelerinde şöyle bir şey var. Yani onu söyleyeyim. Bir Arap'ı kolay kolay konuşturamazsınız. Hani ben Mısır'dan biliyorum. Mesela mikrobas, yani küçük minibüsler var, yolda gidiyor. Adamın biri biner mikrobasa. Böyle kanter içinde kalmış falan. Başlar sövmeye Hüsnü Mübarek'e. Yani işte Allah bunun belasını versin, pis, işte facir, bütün yatırımı kendi memleketine yapıyor, biz burada açız falan. Arabada bir tanesi de milleti izler. Yani milletin tepkilerini kontrol eder. İşte araba sona geldi mi veya biraz ileride arabayı durdururlar. Konuşan, <laughs> işte bu adam polis zaten. Yani bunu söyleyen adam konuşan, tepki veren, gülümseyen hepsini toplayıp korku insanlar üzerinde korku şey yapabilmek için, kurabilmek için. En şeddidi de Suriye'ydi. Yani bu anlamda en tehlikeli olanı Suriye'ydi. Yani baba kendi oğlunu, anne kendi çocuğunu devlete ispiyon ediyor ki bana şey gelmesin, bana bir zarar gelmesin diye. Onun için mesela ben yani bir Dağıstanlara ders veriyordum orada. Arap'la evli olduğu için abi Arapları tanıyor. Tabii bir doktorla tanışıyor bunlar. Doktor çocuk doktoru tabii. Normal böyle geldiğinde ne anlatsan anlamayan, ne söylesen anlamıyor ama öyle falan öyle mi ahi falan böyle sürekli. Sonra bir gün bu arkadaş diyor ki siz ne ders yapıyorsunuz? 2 sene geçmiş ha, 2 senedir görüşüyoruz adamla yani. Sadece doktor vasfıyla bizimle görüşüyor. Diyor işte o ahi bize ders yapıyor. Hangi dilde? O diyor zaten o da Türk olduğu için, Türkiye'li olduğu için Arapça yapıyor dersi. Arap ya bu. Ben de alayım mı diyor, ben de istifade edeyim. Neyse derslerin hepsini alıyor, dinliyor işte Müslüm dersi yapıyoruz falan. Dersleri dinliyor, usulü selase, ha bunlar Müslüman. Bunlar güvenilir adamlar. Ondan sonra bizi şeye çağırdı. Adam evine bizi davet etti. Neyse evine gittik. Adam şimdi konuşmaya başladı. Vallahi adamın ses tonu değişti. Yani o gundi gitti. Böyle bildiğiniz ilim talebesi bir adam böyle ses tonu değişti falan. İşte anlattı. Ahi dedi bak ben Müslümanım. Ben bir ilim talebesiyim. Abdülkadir İbni Abdülaziz nasıl tıpçı ama alim hakeza. Bana bir kitabını hediye etti. 600-700 sayfa. Yani hani ilmi kitabın satırları adamın ilmine şahitlik ediyor zaten. Fakat dedi yani bana hakkınızı helal edin. Hani biz mümkün değil. Öbür o genç işte onun yanında bir tane daha vardı. Onun babası Cemaatul Cihad'ın bilmem neyi çıktı akabinde falan. 2 sene ha. Yani 2 sene boyunca biz bu adamları tanıyoruz. Adam bizden emin olmayıncaya kadar bize kendi dinini ızhar etmiyor kesinlikle. Onun için yani Arap Müslüman olabilir. Fakat öyle kolay kolay bir de bunu olta olarak düşünüyorlar. Yani yem atıyor polis benim düşüncemi öğrenebilmek adına diye. Onun için adamlar şeyler, dikkatliler yani.
Hocam.